Bir büyük gıda terörüyle daha karşı karşıyayız. Salatalarımızın olmazsa olmazı olan nar ekşileri ne nar ne de ekşi. Marketlerde satılan sözde nar ekşilerinin %80'inin içinde sıfır. Evet, yanlış duymadınız. Sıfır nar var. Yani hiç yok. Peki içinde hiç nar yoksa yediğimiz nar ekşilerinin içinde ne var? Salatalara sıkarak çocuklarımıza yedirdiğimiz nar ekşisinin içinde bakalım ne var? Glikoz şurubu, sitrik asit, tatlandırıcı ve renklendirici. Bu kimyasalları bulunduran nar ekşileri vücudumuza toksin yükleyerek kanser, diyabet gibi ölümcül hastalıklara neden olurken sağlığımızı hayatta tutan bağışıklık sistemimizi de çökertiyor. Peki nar ekşisini nasıl sağlıklı ve güven içinde tüketebiliriz? Öncelikle nar ekşisi alırken etiketine muhakkak bakmalıyız. Nar ekşisi sosu yazısı yerine doğal nar ekşisi yazısı olan ürün almalıyız. Ayrıca etiketin üzerinde Tarım Bakanlığı'nın onaylı logosuna da dikkat etmeliyiz. Unutmayalım, hakiki nar ekşileri %100 nar içerir. Bu nar ekşileri kesinlikle doğal, fermante olur. Hafif akışkan bir kıvamda olan doğal nar ekşileri bir tabii ekşi bir tada sahiptir. Dikkat bizi ve çocuklarımızı ölümcül hastalıklardan kurtarır.